Evet, Söz Olsun devam ediyor. Ve son şiirimiz Hazreti Fatıma'nın babası için babasının ardından yazdığı şiir Ümmü Ebiha. Babası öyle seslenirdi Efendimiz ona, yani babasının annesi. Mehmet Emin Ay'ın tercümesiyle Hazreti Fatıma'nın Efendimiz Aleyhisselam'ın arkasından yazdığı satırları paylaşıyoruz efendim sizlerle. Hazreti Ahmet'in türbesindeki kokuyu bir kez hisseden, artık yaşadığı sürece güzel kokuları hiç koklamasa ne çıkar? Birisi kat kat toprağın ardındaki babama desin ki, hıçkırıklarımı ve sesimi duyurabilseydim eğer, ona derdim ki, senden sonra üzerime öyle musibetler döküldü ki, şayet bunlar gündüzlerin üzerine dökülseydi, hepsi karanlık gecelere dönerdi. Ben babamın kanatları altında, onun himayesindeydim. Haksızlığa uğramaktan hiç korkmazdım. Oysa bugün boynum bükük, perişanım. Başıma neler geleceğinden yana korkular içindeyim. Kendimi savunabileceğim sadece örtüm var benim. Ne zaman gecenin bir vaktinde dalın üstündeki kumrunun ağlayışını duysam, ben de onunla sabaha dek ağlarım. Andolsun ki bundan sonra hüzün benim tek sırdaşım olacak. Ve yemin ederim ki boynuma takacağım tek gerdanlığım da senin için süzülen gözyaşlarım olacak. Sen bütün insanlığı aydınlatan bir nurdun. Karanlık gecelerimizdeki dolunaydın. Sana iniyordu aziz ve celil olan Rabbimizin ayetleri. Ve Ruhul Kudüs Cebrail'di ziyaretçimiz. Sen gidince o da terk etti bizleri. Ve bütün hayırlar perdelendi artık bizlere.
Ah, keşke ölüm senden önce bize uğrasaydı. Bizi bırakıp gidişinden sonra sana kavuşmamıza engel olan nice perdeler girdi aramıza. Onca genişliğine rağmen artık şehirler bana dar geliyor. İki torunun da toza toprağa bulandılar. Bu da bana zor geliyor. Artık bize sadece ağlamak düşüyor. Yaşadığımız sürece. Hem de öyle bir ağlayış ki gözlerimizde bir damla yaş kalmayıncaya dek. Sana olan hasretim dayanılmaz bir hal aldığında ağlayarak seni ziyarete geldim. Kabrinin başında ağlıyor ve inliyorum. Ama ne çare ki hasretinden şikayet eden bana sen hiçbir cevap vermiyorsun. Ey toprağın bağrındaki babacığım, sen öğrettin bana ağlamayı. Ve ancak seninle ve ancak seni anmakla unutuyorum bütün derdimi, kederimi. Her ne kadar sen toprağın altında, benden uzaktaysan da, bu mahzun kalbim seni asla unutmadı ve unutmayacak.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare. Dertlerime gül Ahmedi. Olacak sensin tek çare. Dertlerime gül Ahmedi.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerime gül Ahmet'im. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerime gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine gül Ahmet'im. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saran kollarına gül Ahmet'im. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saran kollarına gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine gül Ahmet'im. Geldim huzuruna senin, işte sağında Ebu Bekir'in, eridi bitti Ömer'in, yollarında gül Ahmet'im. Geldim huzuruna senin, işte sağında Ebu Bekir'in, eridi bitti Ömer'in, yollarında gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, gül Ahmedim, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine gül Ahmedim. Kurban olsun canım tenim, gözlerine gül Ahmedim.